Çoğu insan katarakt terimini duymuştur. Ancak katarakt terimini duymuş olsanız bile kataraktın ne anlama geldiğini tam olarak bilmiyor olabilirsiniz. Kataraktın nasıl ilerlediği ve görüşümüzü nasıl etkilediği ise tartışılması gereken ayrı bir konudur. Bu videoda tüm bunların yanı sıra kataraktı önlemek için neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Hoş geldiniz. Ben Doktor Akın Akyurt. Ben ve meslektaşlarım bu kanalda göz ve göz sağlığı hakkında bilgiler veriyoruz. Amacımız göz ve göz sağlığı ile ilgili merak ettiğiniz birçok konuda sorularınızı yanıtlamak. Göz ve göz sağlığı ile ilgili bilgilere erişmek için kanalımıza abone olun. Şimdi katarakt hakkında daha derinlere inelim ve kataraktın ne olduğunu anlamak için gözün iç yapısına bakalım. Gözün saat camı gibi olan ön yüzüne kornea adı verilir. Burası kontak lenslerin oturduğu yerdir ve aynı zamanda bizim lasik, no touch lazer gibi lazer cerrahilerimizi uyguladığımız yerdir. Korneanın hemen arkasında gözün renkli olan iris tabakası yer alır. İrisin arkasında ise gördüklerimizi retinaya odaklayan şeffaf bir lens bulunur. Bugün odaklanacağımız yer işte gözün içinde bulunan bu şeffaf lens. Görme mucizesinin büyük bir kısmının gerçekleştiği yer işte tam da burası. Bu lens şeffaf ve elastik yapısıyla uzaktaki ve yakındaki cisimlere tam olarak odaklanmamızı sağlar. Ancak yaşlandıkça bu lens sertleşir, kalınlaşır ve elastikiyetini kaybeder. İhtiyacımız olan şeylere de odaklanmamız zorlaşır. kırklı yaşlardan sonra yakını görmemiz işte bu nedenden dolayı zorlaşır. Özetlemek gerekirse bu lens iki evreden geçer yaşlanma süreci içerisinde. Birinci evrede elastikiyetini kaybeder. Artık kişi uzağa ve yakına iyi bir şekilde odaklanamaz. İkinci evrede ise elastikiyetinin yanı sıra şeffaflığını da kaybeder. Bu lens donuklaşır, buğulu bir cam gibi olur. İşte bu duruma, bu ikinci evreye katarakt adını veriyoruz. Birçok farklı katarakt türü vardır. Çekirdek katarakt, kortikal katarakt, posterior subkapsüler katarakt, Noel ağacı kataraktı, diyabetik katarakt bunlardan sadece birkaçı. Kataraktın oluşmasında çok farklı nedenler vardır. En sık neden ilerleyen yaştır. Ancak doğuştan itibaren katarakt oluşmuş olabileceği gibi ileriki yıllarda ilaç kullanımına bağlı olarak da katarakt gelişebilir. Özellikle kortizon içeren ilaçlar burada oldukça önemlidir. Geçirilen kafa travmaları, diğer göz ameliyatları ve diyabet erken dönemde kataraktın gelişimine yol açabilir. Böyle durumlarda kataraktın gelişme riski diğerlerine göre yüzde yirmi beş oranında daha fazladır. Aslında elli yaşına gelen herkeste belli bir ölçüde de olsa bizim birinci evre katarakt adını verdiğimiz bir katarak gelişmeye başlar. En azından lensin elastikiyeti bozulmuştur ve şeffaflığını yavaş yavaş kaybetmeye başlamıştır. Bu sanki saçların beyazlaması gibi yaşlanma sürecinin doğal bir parçasıdır.
Genellikle kataraktın ilerlemesi yavaştır. Hatta o kadar yavaştır ki kişi kataraktın olduğunun farkına bile varmaz. Çoğu zaman insanlar kataraktları olduğunu rutin göz muayenelerine geldiğinde doktorlarının onlara söylemesiyle öğrenirler. Ama bazı durumlarda da katarak o kadar hızlı ilerler ki aylar içerisinde tam gören bir gözün çok az gören bir göz haline gelmesi bile mümkündür. Peki kataraktlı bir hasta nasıl görür? Bunu en kolay şöyle anlatabiliriz. Görüşünüz şeffaf bir pencereden dışarı bakıyor gibiyken artık buğulu bir camdan dışarı bakmak gibidir. Görüşünüz sadece kötüleşmekle kalmaz, katarakt nedeniyle aynı zamanda ışık saçılmaları meydana gelir. Ve özellikle gece araba farları gibi parlak ışıklarda sorun yaşanmaya başlanır. Ve bu yaşlandıkça hepimizin gece araba sürüşü esnasında sorun yaşama sebeplerimizden en önemlisidir. Kataraktın etkilerinden biri de renklerin tanınmasındaki güçlüktür. Çünkü katarak gelişen göz içi merceği artık şeffaflığını kaybeder, önce sarımtırak bir renge, daha sonra da kahverengiye doğru kayar. Bu durum mavi ışığı filtrelediği için birçok insan mavi, siyah gibi koyu tonlu renkleri algılamakta zorlanır. Bazen muayene öncesinde bir hastanın çoraplarından birinin mavi, birinin siyah olduğunu gördüğümde kişide katarakt olduğunu muayene etmeden bile anlayabiliyorum. Bu durum ilginç bir şekilde tarih boyunca bazı sanatçıları da etkilemiştir. Örneğin Picasso ve Monet gibi sanatçıların yaşları ilerledikçe, kataraktları geliştikçe mavi ve siyahın daha koyu tonlarını tercih ettiklerini biliyor muydunuz? Bir hastayı katarakt açısından değerlendirmenin en kolay, en basit yolu slit lamp adını verdiğimiz ışıklı biyomikroskop ile hastanın bu cihazda değerlendirilmesidir. Bu en kolay, en basit, olmazsa olmaz bir tedavi yöntemidir. Bu cihaz sayesinde gözün içindeki merceğin her türlü detay görüntüsünü elde edebiliyoruz. Tabii çok farklı katarakt evreleri görüyoruz. Bazı hastaların henüz kataraktları erken evrede tespit edilmiş olabilir ve kataraktları henüz ilerlememiş olabilir. Ve o kişiler sadece gözlükleriyle iyi görmeye devam edebilirler. Veya cerrahi bir düzeltmeyle gördüklerinden daha iyi bir görmeyi arzu ediyor olabilirler. Başlangıç seviyedeki bir kataraktın ameliyat edilip edilmemesi daha çok hastanın ihtiyaçlarına göre tespit edilir. Ancak kataraktın seviyesi öyle bir yere kadar ilerlemiş olabilir ki cerrahi yöntem dışında, kataraktın alınması dışında hiçbir yöntem daha iyi bir görüşü sağlayamayabilir. Şimdi bu videoda katarakt cerrahisi ile ilgili tüm ayrıntıları anlatacak kadar vaktimiz yok. Ama kısaca açıklamak gerekirse katarakt gözün içinden küçük parçalara ayrılarak çıkarılır ve çıkan lensin yerine teknolojinin ulaştığı en son nokta olan yeni nesil premium akıllı lensler takılarak hastanın uzağı, yakını, ara mesafeyi çok net bir şekilde hem de ömür boyu görebilmesi temin edilir. Katarakt operasyonu genellikle on on beş dakika süren bir operasyondur.
Lokal anestezi ile gerçekleştirilir. Bayıltmaya, narkoza, ayıltmaya gerek yoktur. Çok konforlu bir seans geçirir hasta. Operasyonun bitiminde göz bantlı olarak hastayı eve göndeririz. Göz bir gece bantlı kalır. Ertesi sabah bandı açtığımızda hastamız saatine baktığında saati okuyabilir durumdadır. Ve artık bundan sonraki yaşantısını tamamen gözlüksüz olarak sürdürebilir durumda olacaktır. İşte bu yüzden katarakt operasyonunu hastalarıma en güvenilir, en rahat şekilde önerebiliyorum. Gerçekten harika olan şey hastanın bundan sonraki yaşantısında her türlü mesafeyi, her türlü nesneyi hiçbir sıkıntı çekmeden gözlüksüz olarak görebilmesidir. Tabii şimdi şöyle bir durum da var. Hastaya ilk katarak tanısı konulduğunda, hastaya kataraktı olduğu söylendiğinde, başlanmış veya biraz ileri evrede hastalar sadece tedavilerinin nasıl olması gerektiğiyle ilgilenmeyebilir. Aynı zamanda hastalığı bu seviyede durdurmak için, ilerlemesini engellemek için yapabilecekleri bir şeyin olup olmadığını da bilmek isteyebilirler. Aslında yapabileceğimiz birkaç şey var. Kataraktın ilerlemesini azaltmanın bir numaralı yolu oksidasyonu engellemektir. Diğer bir deyişle gözün içindeki yaşlanma sürecini azaltmaktır, hafifletmektir. Oksidasyonu azaltmanın birinci yolu sağlıklı sebze, meyve tüketmektir. Bu yiyeceklerden aldığımız mineraller ve antioksidanlar ve özellikle C vitamini gözün içindeki yaşlanma sürecini yavaşlatmaya yardımcı olur. Katarakt gelişimini azaltmanın ikinci yolu gözü ultraviyole ışığının zararlı etkilerinden korumaktır. Bunu da en basit bir şekilde U V korumalı güneş gözlükleriyle sağlayabiliriz. Mesela balıkçılarda ve denizde çok zaman geçiren insanlarda kataraktın çok daha erken evrelerde başladığını, hızlı ilerlediğini gösteren çalışmalar var. Sadece güneşten gelen U V ışınları değil, aynı zamanda onların sudan yansımış şekli de göze geldiğinde, göz bu ışınlara maruz kaldığında daha çabuk etkilenir. Bu yüzden zararlı U V ışınlarından gözü korumak için güneş gözlüğü takmanın yanında yapabileceğimiz ek bir önlem de siperlikli uzun kenarlı şapka kullanmaktır. Size verebileceğim üçüncü ve belki de en önemli tavsiye ise düzenli göz kontrollerinizi ihmal etmemektir. Düzenli göz kontrolleri esnasında birçok hastalığın yanı sıra katarak da en erken evresinde teşhis edilebilir ve doktorunuzun size bu konuda önerebileceği birçok ek katkı olabilir. Videomuz hoşunuza gittiyse ve size yardımcı olduğumuzu düşünüyorsanız videonun altına bu önemli konu hakkında bir yorum bırakmayı unutmayın. Size yardımcı olabildiğimizi görmek bizi çok mutlu eder. Kataraktın ne olduğu hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyecek arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz olabilir. Onlarla da paylaşmak için videoyu beğenin. Ayrıca abone ol ve paylaş düğmesine basmayı da unutmayın. Ben Doktor Akın Akyurt. Göz Sağlığı yüz bir kanalını seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.